Merhaba Vogue, ben Danla. Bugüne üç farklı plan yaptım. üç de farklı makyaj yapacağım. Önce kızlarla brunch'a gideceğiz. Gelin birlikte hazırlanalım. O zaman ilk makyajımıza başlıyoruz. İlk olarak ne kullanacağım? Makyaj fenomenliğimi paylaşmayı kabul ettiğim tek şey Instant Eraser kapatıcı. Hem bazı sabahlar gözlerimde olan o yorgun ifadeyi direkt alacak, hem de tüm gün benimle kalacak. Aynı zamanda bayağı bir kapatıcı. Sıra kirpiklerimde uzunluk ve hacim istiyorum. O yüzden sadece benim değil, herkesin favorisi olan Sky High maskarayı kullanacağım. Bakınız farka görünüyor mu? Tabii ki de görünüyor. Yerine de wow. Maskara zaten insanın bakışlarını değiştiriyor da Sky High bir başka değiştiriyor, kabul edelim. Sırada çok heyecanlı olduğum bir şey var. Lifter Gloss'u zaten biliyorsunuz. Maybelline'in çok sevilen bir ürünü. Şimdi onun dudaklarımızı yüzde otuz dolgunlaştıran yeni hali çıktı. Biraz yanacaksınız bu arada ama asla öyle kötü bir yanma değil. O dudaklarınızın dolgunlaştığına işaret. Ayrıca bayağı güzel renk seçmişim. Şimdi biraz daha dolgunlaşıyoruz ve kızlarla brunch'a gidiyoruz. Evet, ikinci makyaj için geldim. Biraz dejavu oldum çünkü masada böyle makyaj videosu çekmeyeli yıllar olmuştu. İyi geldi bana şu an. Şimdi toplantıya gideceğiz. Gözü bitirdim. Göz okey. Cildi ve dudağı buraya sakladım. Ne kullanacağım? Tabii ki Skin Tint kullanacağım. Skin Tint bence son zamanların en güzel şeyi. Baksanıza. Nemli nemli yapıyor Skin Tint. Aynı zamanda kapatıyor. Aynı zamanda da cildinizi besliyor. Sonra yine en kapatıcı olan Instant Eraser kapatıcımı alacağım. Göz altlarıma biraz kapatmak istediğim yerlere pıt pıt. Işıl ışıl oldum. Mis. Bu arada aklıma geldi. Bu video dışında Maybelline'de size bir sürprizimiz daha var. Ama biraz daha süre olduğu için onu söyleyemeyebilirim deyip dudağımı dolgunlaştırmak istiyorum. Yakacağım kendime. Çok güzel yakıyor ve çok iyi dolgunlaştırıyor. Favorim. Bayağı yakıyor. Güzel. Çünkü yanması demek dolgunlaşması demek ve ben dolgun dudak çok severim. Makyajım hazır. Bence o toplantıya gidip o işi alabilirim. İşte şimdi en sevdiğim kısma geldik. Geceye hazırlanacağız. Brunchlar yapıldı, toplantılar yapıldı. Şimdi gece dışarı çıkıp kızlarla eğlenme zamanı. İlk olarak cildimi biraz parlatacağım. Elbisem gibi Instant Perfector Glow kullanacağım yanaklarıma. Yüzümde zaten Skin Tint var. Hala duruyor. Şuraları biraz Parlatayım. Çok seviyorum gece dışarı çıkmayı. Haftada altı gün çıkmaya çalışıyorum. <laughs> Çok iyi parlattı. Görünüyor mu orada? Tabii ki görünüyor. Biraz daha yapacağım. Diyorum ki şöyle kıpkırmızı bir ruj süreyim. Madem bu kadar iddialı hazırlanıyorum ama onun öncesinde Sky High maskara zaten var gözümde. Şimdi Cosmic Black olanı, yani ekstra siyah olanı geçeceğim. Madem her şey bu kadar iddialı ilerliyor. Elbisem çok güzel değil mi? Bu da tamam. En can alıcı kısmına geldik. Rujumuz kıpkırmızı. Vinil elli. Çalkalamayı unutmayın. Renk aşırı iddialı ama şu an kamera karşısında böyle bir renk sürüyor olmak daha iddialı. O kadar basit ki göreceksiniz şimdi. İyi gidiyorum. Bakınız ne kadar yakıştı. Bu arada vinillerin özelliğini biliyorsunuzdur mutlaka ama yine söyleyeyim. Hem parlak hem kalıcı. Bir şey yiyorsunuz, içiyorsunuz, asla bulaşmıyor ve çıkmıyor. Şimdi çantaya bugün kullandıklarımı alıyorum. Çok ihtiyacım olacağını zannetmem tazelemeye ama yine de alayım. Maskaramız Cosmic Black olanı. Çantaya rujumu attım. Bir de biraz parlatayım diye bunu alıyorum ve gidiyorum. O zaman hepinizi öptüm.